Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'ndan Covid-19'u önlemek için çok dikkat çekici bir öneri geldi. Saraçoğlu, adaçayı ve ebegümeci karışımıyla günde 3 kez gargara yapılmasını önerdi.
Böyle bir tutam adaçayını aldınız, bir çentik de böyle içine ebegümeci ilave edin, karıştırın bunu. Bir bardak su da ondan sonra güzel bunun gargarasını yapın. İnanın yüz binlerce insanın hayatı kurtulur bu sayede.
Formül, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'ndan koronavirüs salgınından korunmak için adaçayı ve ebegümecinden oluşan bir karışım önerdi. Bu karışımla günde 3 kez gargara yapılmasını tavsiye etti.
Covid-19'a karşı açabileceğiniz bir takım savaşlar var. Daha burnunuzdayken yapacağınız şey şu. Adaçayı 3'te 1 oranında da ebegümeci. Adaçayı ile ebegümecini karıştıracaksınız. Toplamı işte 5-6 gram kadar bu karışımdan alacaksınız. Bununla gargara sabah, öğle, akşam.
Gargaranın püf noktası her gün taze hazırlanması.
Arada birkaç yudum da alabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Müthiş etkili. Bildiğimiz gribe karşı işte, fluya karşı, mevsimsel gribe karşı. Yani boğaz enfeksiyonlarına sebep olacak, burun akıntısı alerjiye bağlı oluşabilecek şey hepsi için geçerli bu söylediğim. Mikroorganizmaların yok edilmesinde birebir.